Merhabalar, şimdi size Temmuz ayında çıkmış olan, daha doğrusu Temmuz ayında Türkçe olarak yayınlanmış olan çizgi romanları anlatacağım biraz. Nedir, ne değildir, ne değildir diyorum her seferinde, ne değildir zor tabii. Nedir, ne anlatır, nasıl anlatır ve inanılmaz kişiselleştirmeden sevdim mi, sevmedim mi gibi bir ufak tanıtım yapacağım. İlk olarak Jeff Lemire'in yazdığı, çizdiği Şeker Canavarı var. Marmara Çizgi'nin bastığı. Kitap neyi anlatıyor? Birkaç yıl önce böyle bir musibet denen bir hastalık olmuş, bir şey olmuş. Yani insanların bir kısmı ölmüş, bir kısmı da o zamandan beri aktif olarak ölmeye devam ediyor. Ve hani hibrit çocuklar doğmuş, işte geyik çocuk. Başka bir şey göremiyoruz, işte kurt kadınlar falan filan bir şeyler var diye ilerideki sayılarda. Neyse, işte o tarz çocuklar var. Haliyle insanlar da bu hibritleri suçluyor. İşte bir kısmı onları avlıyor, işte bir kısmı kurtarmaya çalışıyor falan gibi bir durum var. Ve orada adını bilmediğimiz şeker canavarı olarak andığımız bir çocuğun babasının ölümünden sonra başlayan hikayesi diyeyim. Yani babasının ölümünden sonra o dünyada yalnız başına kalışı ve daha sonra hani zoraki olarak ahbap olduğu bir hafiften babalık atfettiği bir adamla olan ilişkisini anlatan bir kitap. Fena değil. Ben hani o şeyi çok sevmiyorum. Jeff Lemire'in hani kendi halinde bırakıldığında yaptığı anlatım çok hoşuma gitmiyor benim açıkçası ama şeyi güzel veren bir kitap. Hani o bir distopik hikayeyi hafif fantastikle birleştiren ve bunu çok insani bir şekilde yapan bir hikaye. Çok keyifli bir hikaye diyemem ama haliyle keyifli bir hikaye değil ama yani Jeff Lemire'in diğer işlerini seviyorsanız, hani o Avrupa'nın hayatın içinden hikayelerini beğeniyorsanız, hani filmde olurmuş bu zaten tadında benim çok sevmediğim o tarz hikayeleri beğeniyorsanız ve fantastiğe de varsanız iyi bir kitap. Şeker Canavarı 6 cilt diye hatırlıyorum, yanlışım yoksa tahminen hızlımsı bir şekilde yayınlanacaktır gibi varsayıyorum. Bir diğer kitap oldukça artı 18 olan kimdi? Boris Vian'ın yazdığı Mezarlarınıza Tüküreceğim. <laughs> Değişik bir kitap. Çizimleri çok iyi. Çizimleri inanılmaz iyi bu arada. Birkaç kişi çiziyormuş, nasıl olduğunu anlayamadım ama çizimleri çok tatlı. Çok gerçekçi hakikaten, böyle hani Clayman havası var. Clayman'ın biraz daha karikatüristik mi diyeyim? Hani daha böyle ince uzun vücutlar sunan bir Clayman çizimi var kitabın. Ne anlatıyor? Bir adam var. Sarışın işte kaslı, iri yarımsı bir adam. Bir kasabaya gidiyor ve bir şeyler yapmaya başlıyor. Ve biz onu anlıyoruz ki bu adam siyahiymiş aslında. İki kardeşi var, ikisi de siyah. İki kardeşi var aynen. Ama kendisi hani beyaz tenli doğmuş melez, çaktırmıyor hani siyah kanı olduğunu. Küçük kardeşini öldürmüşler bu adamın. Irkçılıktan dolayı haliyle. Bu adam da beyaz ırkın, ari ırkın iyi temsilcisi olan, ari ırkın Amerika'daki iyi temsilcileri olan olduğunu varsaydıkları Bir grup kadınla sevişip onları öldürtmek istiyor gibi bir hikayesi var. Yani hani abisinin, daha doğrusu kardeşinin intikamını almak için, ırkçılık sebebiyle ölen kardeşin intikamını almak için beyaz kadınlarla yatıp onların ölümüne sebep olmaya çalışan bir adamın hikayesini anlatıyor. Yani yadırgadım haliyle, çok hani değişik bir adamın motivasyonu var. O yüzden çok algılamakta zorlandım ama dediğim gibi çizimleri çok iyi. Bu tarz bir şeyde varsanız, farklı bir açıdan bakılmış ırkçılık karşıtı bir kitaba varsanız mezarlarınıza tüküreceğim güzel bir kitap. Bol sevişmeli de aynı zamanda böyle bir şey arıyorsanız da hem kan olarak çok bir artı 18 yok da bol sevişme olduğu için artı 18 bir kitap. İsteyen olursa buyurun. Bir diğer büyük boylu kitabımız Dev Avcısı. Joe Kelly'nin yazdığı, Ken Niumara'nın çizdiği kitap. Ne anlatıyor? Bir kızımız var, Barbara Thorson. Bu kızın annesi hasta. Ablası ve annesiyle aynı evde yaşıyorlar. Annesi hasta olmasıyla bu kız da hani nasıl küçük bir kız, yani ortaokul falan yaşında galiba, o civarlarda. Yani annesinin hastalığına verdiği absürt ve fantastik tepkiyi anlatıyor. Yani o evde yaşadığı zorluğu, işte ben devlerle savaşıyorum gibi bir şekilde hani hem bunu evden kaçmak için kullanıp hem de içindeki o ne yapacağını bilmediği o sıkıntıyı, agresyonu atan bir kızın hikayesini anlatıyor. Şaşırtıcı bir şekilde çok güzel bir hikaye. Yani nasıl diyeyim? Yani devleri de çok görmüyoruz, anneyi de çok görmüyoruz. O yüzden hem anne tarafında o gizemi, o karanlığı verip devlerin ne olduğunu göstermeyerek de yine onun gizemi ve aksiyonu sağlayan hakikaten çok başarılı bir kitap. Joe Kelly zaten kaç senedir uzun süredir çizgi roman yazan ve hani o popüler çizgi roman, ana akım çizgi romanını iyi bilip bağımsıza kayabilmiş bir adam. Çok başarılı bir kitap. Etiket fiyatını verdiğinizde değer mi değmez mi tartışılır ama hani boyu büyük falan filan dediğimiz için mantıklı bir etiket fiyatına geliyor. Bol ödül almış. Tabii hani böyle havalı, bağımsız çizgi roman okumak isteyen varsa iyi bir tercih. Dev Avcısı. Ki yani ben ilk çıktığında da okumuştum. Türkçesini de okuyunca bir daha bir aynı keyfi aldım. Hoş da olmuş. Buyurunuz Dev Avcısı. Bir diğer büyük kitabımız Sen De Marvel Tarzında Çiz. Stan Lee'nin yazdığı, çok yazısı olmasa da Steve Buscemi değil, pardon. John Buscema'nın, Steve Buscemi değil, oyuncuydu. John Buscema'nın çizdiği kitap. Kitabın iddiası hani Marvel çok büyük bir şirket. Evet, çok güzel çizerlerimiz var, iyi de yazarlarımız var. Biz asıl iyi çizgi romanı biz yapıyoruz ve de belli bir tarzla yapıyoruz bunu. Siz de yapabilirsiniz gençler gibi bir hani böyle bir naif bir amaçla yapılmış bir kitap. Çok hani günümüze uygun değil o yüzden. Hani zamanında çok iyiymiş tahminen ama kitabın sunduğu her şeyin işte hani Vücut çizerken işte dikdörtgenler kullan, üçgenler kullan, kafayı yuvarlak yap, bunların belli oranı olsun ya da işte odaya bakarken nasıl perspektif yaparsan havalı olur, nasıl yaparsan güzel görünür, nasıl yaparsan tutarlı bir şeyler elde edersin. Artık hep bizim bildiği yani iyi kötü evet bunlar var dediğimiz şeyler. Hani zamanında ilk çıktığında çok belki hani yeri büyüktü ama şu anda hani faydadan ziyade saygı sağlayabilecek bir kitap. Şey gibi işte yani 80'lerin bilim kurguları gibi, evet çok orijinal fikirler sunmuşsunuz ama hani ben bunu artık yeteri kadar başka şeylerden aldım. O yüzden hani orijinal içeriğe çok saygı duyamayacağım kafasında bir kitap. Açıkçası ben aldım bulunsun diye. Çünkü hani dediğim gibi yeri büyük. Çok bir şey öğretecek midir? Hayır. Ama ve lakin yani rafta ve kütüphanede bulundurmak için güzel bir kitap. Bir de yani John Buscema'nın başka neyini alabilirsiniz bilmiyorum. Yani eskiden siyah beyaz Wolverine'i falan almadıysanız çok da bir şansınız yok. John Buscema çizimine sahip olmak için bile değer açıkçası. Bu ayın en muazzam kitaplarından bir tanesi All Star Superman. Grant Morrison'ın yazdığı, Frank Quitely'nin çizdiği. Ben Grant Morrison'dan nefret ederim ama ve lakin bu hakikaten yani çok uzun süredir çizgi roman piyasasının içinde, o yüzden hakkıdır. Kesinlikle güzel birkaç kitap yazdı Grant Morrison. Bu da yazdığı güzel kitaplardan bir tanesi. Bir uzay görevindeki astronotları kurtarmak için Superman bir duruma müdahale ediyor. Güneşe çok yaklaşıyor. Enerji, yani o hücreleri inanılmaz fazla enerji doluyor ve hiç olmadığı kadar güçleniyor ama ve lakin aynı zamanda da hani bu kendisini kansere yakın bir duruma getiriyor. Yani Superman ölecek. Ölmeden önce yapması gereken bazı şeyler var ve onları yapıyor kitabı. Yani her bir sayıda farklı bir şeyler yapıyor ve her bir şeyde böyle Superman'in farklı bir yanını görüyoruz. İşte zeki biri olduğunu, işte cesur biri olduğunu, işte bilime yatkın biri olduğunu, Lois Lane'i seven biri olduğunu, Lex Luthor'a acıyabilecek, daha acımak değil de hani Lex Luthor'a bile insan muamelesi yapabilecek bir insan olduğunu gösteren maceralara atılıyor. Yani ölmeden önce yapması gereken 12 büyük görev var. Yani böyle Herkül'ün üstesinden geldiği 9 büyük, değil mi? 9 olması lazım. 9 büyük görev vardır. Superman'in de haliyle Herkül'den daha fazla görev yapması lazım. 12'de Superman görevi var. Bunların üstesinden gelişini görüyoruz. Hakikaten daha nasıl övebilirim bilmiyorum ama yani Frank Quitely'nin çizimleri, ben Frank Quitely'yi de mesela hiç sevmem. Çok tek düze demek istemiyorum da çok hani absürt, hakikaten yakışıklı görünmesi gereken karakteri çirkin, güzel görünmesi gereken karakteri çirkin gösterebilecek bir adam. Ama ve lakin çizgi roman anlatıcısı olarak, görsel bir anlatıcı olarak muazzam bir adamdır. Burada hakikaten onları görüyoruz. İşte Bir sahne var. Clark Kent yürürken elinden işte kahveyi düşürüyor, sonra yeniden alıyor falan filan. O özellikle hani o Clark Kent sahnelerinde onu çok güzel alıyorsunuz yani. Frank Quitely bu işi neden biliyor ve nasıl yapıyor'yu çok iyi veren, Superman kimdir'i de Yarının Adamları gibi çok iyi anlatan Türkçe kitaplardan bir tanesi All Star Superman. Kesinlikle okuyun ki yine muazzam, hani 12 sayılık bir çizgi romanı 48 TL'ye nasıl basarız güzel gösteren YKY kitabı. Tebrikler. Muhteşem. Kesinlikle alınması gerekiyor. Yani Superman sevseniz sevmeseniz, DC sevseniz de sevmeseniz de iyi çizgi roman istiyorsanız, çizgi roman nasıl bir şeydir görmek istiyorsanız All Star Superman. Tebrikler. İki adet yeniden baskı var bu ay çıkan. Bir tanesi gelmiş geçmiş en iyi kurgu eseri olan Bone'un ilk cildi, daha doğrusu diğer ciltleri vardı ama Bone'un ilk cildi yeniden basıldı. Bone ne anlatıyor? İşte bu kapakta gördüğünüz bir dünya tarzda bir dünyadan gelen 3 kuzen var. Nispeten bizim dünyamıza yakın hani bir dünyaya geliyorlar ama fantastik, yani ejderhaların, işte karanlık savaşçıların, prenslerin, prenseslerin olduğu bir dünyaya geliyorlar. Çok tatlı başlıyor, tatlı şakalı başlıyor kitap. Ama sonrasında hani dünyayı kurtarmaya bağlanıyor ve bu yüzden de hakikaten yani o aralıktaki her şeyi anlatıyor. Aralıktaki her şeyi işte trajediyle de anlatıyor, tatlışlıkla da anlatıyor derken hani çok geniş skalada bir şeyi çok geniş hissi bir skalada anlatıyor. O yüzden hani yazılmış en iyi kurgu dediğim şey o, hani kurgu seven herkesin seveceği, o tatlış çizimine rağmen burun kıvırmadan alınması gereken bir kitap. Başka ne diyebilirim bilmiyorum ya. Değil, hakikaten kurgu seven herkesin seveceği ve sevmesi gereken çizgi roman. Lütfen alın, lütfen okuyun bir kere daha tükenmeden. Jeff Smith'in de veya hani herhangi bir insanın tek bir kitap yazıp da hala çizgi roman piyasasında adının anılmasını nasıl sağladığı gösteren bir kitap. Bir diğer yeniden baskımız <laughs> Kraven'ın Son Avı. J.M. DeMatteis'in yazdığı, Mike Zeck'in çizdiği muhteşem kitap. Ki J.M. DeMatteis çizgi roman piyasasının benim en sevdiğim yazarlarından bir tanesidir. Kesinlikle en de iyi yazarlarından bir tanesidir. Kendisi sürekli varoluşsal, sürekli hani bir tanrı varsa bu tanrılık insandan kaynaklıdır hikayeleri anlatan ve hep aynı şeyi anlatsa da hem anlattığı şeyin büyüklüğünden dolayı ve de hani hem de yazar olarak geniş repertuarından ötürü farklı şekilde de bu şeyi anlatabildiği için hep aynı şeyi anlatmasına rağmen güzel bir şeyler sunabilen bir yazardır kendisi. Muhteşem bir başarı. Mike Zeck de bir dönemin Punisher'larını, bir dönemin iyi anatomik, çok az %5 karikatüristik kaslı adamlarını çizen muazzam çizerdir. Onun çizdiği Gelmiş geçmiş en klasik Örümcek Adam hikayelerinden bir tanesi. Kraven Örümcek Adam'ı öldürüyor, gömüyor ve de hani bu kendisi için yeterli olmuyor. Örümcek Adam'ı o şekilde alt etmesi yeterli olmuyor. Bir de hani Örümcek Adam kostümünü giyip ondan daha iyi Örümcek Adamlık yapacağım. Bir de öyle alt edeceğim. Hani meta bir şekilde de Örümcek Adam'ı nasıl alt ederimi peşinde koşan bir Kraven görüyoruz ve hani orada hem Örümcek Adam'ın hem Kraven'ın varoluşsallığıyla cebelleşiyoruz. Çok başarılı bir kitap. Daha nasıl överim bir kere daha bilemediğim bir kitap. Lütfen alın, lütfen okuyun. Yeniden baskısı bittiğinde kaçırırsanız çok üzülürsünüz çünkü yani sanmıyorum bir üçüncü baskı göreceğini. Çok o tarz bir piyasa yok bizde maalesef. Alın, okuyun. Örümcek Adam seviyorsanız kesin okuyun. Bağımsız böyle hani dediğim gibi varoluşsal bir şeyler seviyorsanız o zaman da okuyun. Şaşıracaksınız, hoşunuza gidecek, bayılacaksınız. Kraven'ın Son Avı. Lütfen okuyun. Bu ayın son kitabı da geçen ay ilk cildi çıkmış olan Kalp Çarpıntısı'nın ikinci kitabı. İlk kitaptan bahsettiğim için bundan da çok bahsetmeyeceğim ama işte iki çocuğun birbirlerine aşık olup bir tanesi işte gayliğiyle barışık olup bir tanesinin olmadığı bir durumda nasıl bir ilişki yürütüyorlar tatlış bir şekilde anlatan kitabın ikinci cildi şahane, hakikaten ilk kadar güzel, ilk kadar eğlenceli, ilk kadar kolay okunması bir kitap. Kalp Çarpıntısı Cilt 2. Temmuz ayının Türkçelerinden de bu kadar. Umarım çok bölünmedik. Umarım bir şey atlamadım. Umarım anlamlı bir şeyler söyleyebildim. Bir dahaki ay görüşürüz.